Evet arkadaşlar beşinci bölüm ama sayılmaz bence.
Arkadaşlar part beş.
beş sayılmaz. Çünkü yarıda kapat, kapatmak zorunda kaldık. on üçüncü dakikadaydı. on beşten fazla da yapamadığımız için
Şimdi burada biraz rahatlığım gitti ama yapmayı deneyeceğim yani.
mecbur kapattık. Var ya düşersek çok üzülürüm. Yes, yes, yes. Burası bile bir paşa, bir başarı dedim ya. Konuşmayı unutacağım. Aha geldi.
Lego'yu kim yapsın?
Lego'yu sen yap bence.
Bak düşersin üzülme.
Çok kızarım. E, üzülürüm ya da kızmam.
Aa.
Kızmam, üzülürüm.
Oyun kasıyor. Oyun kasıyor.
O kadar toz yaptık ki oyun kasmaya başladı. Hayır. Daha çok var ya. Burada atlayacağım mı direkt? Bundan sonra. Bundan sonra.
Hayır.
Evet. Evet. Yes, tamam, evdeyiz, evdeyiz, evdeyiz. Tamam, tamam, tamam.
Bu ne? Böyle yerler varmış. Ben burayı hiç bilmiyordum.
Evet, sen biliyor muydun? Ben oyuncu aileden bir kere denedi. Düştü yani. De, orada durdu, denedi. Ondan baktım, bak buraya geliyor. Uf, gidiyorduk ya, gidiyorduk ya. Şu an çok bak oraya, orada tutunsaydın A A A B A B mi yapacaktın? Yoksa A B A B.
Evet. Evet öyle yapacaktım. A, B, A, B yapacaktım.
Vallahi.
Titriyorum şu anda.
Alırsak benim oyun bitti bu arada. yüzde seksen dört ve burası yirmi dört rahat olur. Ay yirmi dokuz falan.
Ya!
Ya! F F F. Hayır, oraya düş. Hayır. Ya! Ya! Ya!